Türkiye'nin Vizyonu 99 ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. 15. saatte gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Sayın seyirciler, AKP hükümetinin Suriye politikası hafta sonu Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde düzenlenen Uluslararası Ehl-i Beyt Sempozyumunda da konuşuldu. Konuşmacılar Türkiye'nin ve dünyanın sıcak gündemi olan Suriye üzerine önemli açıklamalarda bulundu. O isimlerden biri de hukukçu yazar Ahmet Erimhan'dı. Erimhan, Sünni Türkiye, Şii Suriye'ye karşı savaşacak, Hristiyan NATO'da bize yardım mı edecek diye sordu.
Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesi hafta sonu tarihi bir buluşmaya ev sahipliği yaptı. Uluslararası Ehl-i Beyt Sempozyumları serisinin dördüncüsü Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin türbesinin de bulunduğu mekanda yapıldı.
Kıymetli Üstadımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey salonumuzda teşrif etmişlerdir.
Kapanış konuşmasını Ehl-i Beyt Külliyatı'nın sahibi olan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın yaptığı sempozyumda alanında uzman isimler de sunum yaptı. O isimlerden biri de hukukçu yazar Ahmet Eriman'dı.
Bugün Amerika izin vermez, AB'siz NATO'suz olmaz diyerek Suriye sınırında NATO ordularını Suriye'yi işgale davet edenler, globalizm bir tırdır önünde durdurulamaz söylemiyle küreselleşmeyi kutsamaya, şevkimizi kırmaya, önümüzü kesmeye, kıblemizi bozmaya çalışanlar, Hz. Musa aleyhisselam döneminde yaşasalardı, ey Musa boşuna uğraşma, koskoca Firavun'la baş edemezsin mi diyeceklerdi. Hazreti Peygamber Efendimiz döneminde yaşasalardı, ey Muhammed sen yoksul bir yetimsin, Mekke'nin zenginliğine, askerine gücün yetmez mi diyeceklerdi. Hünkar Hacı Bektaş döneminde yaşasalardı, ey Hacı Bektaş sen deli misin, bu Moğollar insan eti yiyorlar, kılıç artığı halktan ne olabilir, otur yerine mi diyeceklerdi.
Konuşmasında Hacı Bektaş Veli ile Ehl-i Beyt Külliyatı'nın sahibi olan Profesör Doktor Haydar Baş arasında benzerlikler olduğunu ifade eden Eriman şöyle konuştu.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın 100 akademisyen tarafından Nobel ödülüne aday gösterilen milli ekonomi modeliyle Bektaşilikte oldukça sık vurgulanan Allah'ın bahşettiği sonsuz nimetler tam da bu noktada kesişmektedir. Liberal ekonominin amentüsünü bozan, savaşların ve işgallerin gerekçesini ortadan kaldıran model, Anadolu'nun orta noktasında Nevşehir'in Hacı Bektaş'ında anlıyoruz ki hünkârdan el almış, hünkâr ile aynı havayı teneffüs etmiş. Ortak payda medeniyetimizin kurucuları 13. asırda Hacı Bektaş, 21. asırda Profesör Doktor Baş. Birliğe ihtiyaç varsa birlik için var olmuşlar. Ekonomiye ise çağları aşan ekonomik formüller üretmişler.
Erimhan, Türkiye-Suriye Savaşı kime yarar şeklinde önemli bir soru da sordu.
Bugün Suriye ile bu noktaya gelmemiz acaba en çok kimi memnun eder? İsrail elini ovuşturarak izliyor. 2 gün evvel Türkiye süper güç diyen İsrail'in iltifatının nedenini dünden bu tarafa daha iyi anlıyoruz. Sen süpersin, bizim yıllardır dize getiremediğimiz İsrail'e dur diyen Suriye'yi sen hallet vazifesi vermişler bizimkilere. Ama bu savaş bizim savaşımız değil. Bu İsrail'in, Amerika'nın istediği savaş.
Ahmet Eriman konuşmasında AKP hükümetine bir de NATO hatırlatması yaptı.
NATO'ya filan da fazla güveniyor bunlar değerli misafirler. Nasrettin Hoca'nın fil hikayesi gibi olacak, göreceksiniz bakın. Suriye'ye girersin ama bir de bakmışsın arkanda hiç kimse yok. Onların merhemi olsa kendi başlarına sürecek. Kendilerinin bu savaşın içinde olacak mecali olmadığı için zaten sana taşere ediyorlar. Bunu göremiyor musun ey hükümet? Yazık ki bunu da anlayabilmiş değilsin. NATO ile ilgili bir hususu da hükümete Hacı Bektaş Veli'nin kucağından hatırlatalım. Bakınız, bundan birkaç yıl evvel NATO belgeleri üzerindeki gizlilik kaldırıldı. Aleniyet kazanan belgelere göre değerli misafirler, NATO hiçbir zaman geçmişte Türkiye'yi Sovyetlere karşı koruma niyetinde olmamış. Onlar muhtemel bir Varşova NATO savaşında Anadolu topraklarını savaş yapılacak bir cephe olarak planlamışlar.
Evet, AKP Meclis Grubu Başbakan Erdoğan başkanlığında toplandı değerli izleyiciler. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın grup toplantısında yaptığı konuşmanın ana gündemi Suriye'ydi. Dün 7 saat süren Bakanlar Kurulu toplantısının ardından Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç uçağın hangi emir ve maksatla orada bulunduğunu açıklamış, Türkiye'nin bu konudaki görüşünü Başbakan açıklayacak demişti. Bu sebeple gözler AKP grup toplantısına çevrildi. Başbakanlık Basın Merkezi'nin internet sitesinde Başbakan Erdoğan'ın AKP grup toplantısında yapacağı konuşmanın simültane tercüme yapılacağı duyuruldu. Öte yandan Suriye'yi hedef gören NATO, Suriye gündemiyle bugün toplanıyor. Başbakan Erdoğan'ın NATO toplantısından çıkacak karara göre bir konuşma yapacağı belirtiliyor. Erdoğan konuşmasında batılı güçleri hedef olarak gördüğü Suriye'yi hedef aldı ve uçağın düşürülmesinde Türkiye'nin haklı olduğunu iddia etti. Başbakan uçağın hangi emir ve görevle orada Suriye karasularında olduğunu açıklamadı, Suriye'yi hedef alan açıklamalar yaptı, Devlet Başkanı Beşar Esad'ı eleştirdi. Erdoğan, uçağımız yanlışlıkla girmiştir dedi ve medyaya füzeyle vuruldu denilerek lanse edilen ancak gerçekte uçak savarlar aracılığıyla yakın mesafeden geçerken vurulduğu tespit edilen Türk keşif uçağının hangi amaçla orada olduğunu açıklamadı.
Başbakan, Türkiye olarak uluslararası haklardan doğan adımlar atılacaktır ve kendi sınırlarımıza doğru gelen her askeri unsuru tehdit olarak görülecektir, dedi. Yine Suriye'den dün yapılan açıklamada Türklere ve Türkiye'ye asla düşmanlığımız yok. Ancak egemenliğimiz ihlal ediliyor denilerek böyle karışık bir ortamda keşif uçağının orada ne işi var diye sorulmuştu. Başbakanın AKP grup toplantısındaki Suriye'yi hedef alan konuşmasının ardından NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen de kameraların karşısına geçti ve Türkiye'yi Müslüman Suriye'ye karşı ön safa sürecek açıklamalarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından Rasmussen de saldırı olarak nitelendirdiği Suriye savunmasını kastederek bu kabul edilemez. Ancak biz 5. maddeyi konuşmadık dedi. Esad rejiminin Birleşmiş Milletler'deki destekçilerinden Çin itidal çağrısı yaparken Rusya da sessizliğini bozdu. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Alexander Grushko, NATO'nun Suriye konusundaki gerginliği daha da artırarak artacak bir adım atmasına umut ederiz dedi. Rusya, Çin ve İran'ın Suriye ile birlikte Hürmüz Boğazı'nda gelecek ay bir tatbikat gerçekleştirmesi bekleniyor. Sayın seyirciler, gündemde Suriye var. Türk jetinin Suriye hava sahasında düşürülmesiyle gelişmeler an be an takip ediliyor. Gözler Şam ve Ankara'da. Bakanlar Kurulu bu gündemle toplandı. Türkiye'nin çağrı yaptığı NATO'da yarın toplanacak. Şam yönetimindense Suriye kendini savunmuştur. Türkiye jeti füzelerle değil uçak savarlarla düşürüldü açıklaması geldi.
Suriye hava sahasında vurularak düşürülen Türk uçağı gündemin bir numaralı konusu. Olayla ilgili pek çok soru işareti var. Türk keşif uçağının Suriye hava sahasında ne işi vardı? Olay Türkiye ile Suriye'yi birbirine düşürmek isteyenlerin bir tuzağı mı? Ve daha pek çok soru cevap bekliyor. Gözler Şam ve Ankara'da.
Regarding the EU role in the
Şam yönetiminden de dikkat çekici açıklamalar geldi.
If the EU wants really to help
Suriye Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Cihat Makdisi, Türk jetini füzeyle değil uçak savarla vurduk dedi.
like what they are listening.
Makdisi, olay Suriye'nin egemenlik haklarının ihlalidir. Türkiye jetinin ihlali karşılıksız bırakılamazdı. Suriye kendini savunmuştur. Türkiye jeti füzelerle değil uçak savarlarla düşürüldü. Zaten uçak üzerindeki delikler bunun uçak savarlarla yapıldığını gösteriyor. Bu kesinlikle otomatik olarak gerçekleşen bir saldırı. Radarla tespit edilmiş bir uçak söz konusu değil. Gözle tespit edildi. Yani radarla tespit edilmedi. Radarla tespit edilen hedefe saldırı böylesine hafif silahlarla olmazdı dedi. Türkiye ile Suriye üzerinde oyun oynandığını ifade eden Makdisi şöyle konuştu. İki taraf üzerinde oyunlar oynanıyor. Türkiye ve Suriye halkı kardeşlerdir. İki halk arasında Türkiye hükümetine rağmen derin bir sevgi vardır. Türkiye hükümeti akılcı bir politika izlemiyor. Biz Türkiye ile iyi ilişkilerimizi yeniden gündeme getirmek istiyoruz.
Öte yandan Rus basını dikkat çekici bir iddiayı ortaya attı. Bu iddialardan birine göre Türkiye olay sırasında Suriye'nin radar sistemini test ediyordu. Pravda gazetesinde konuyla ilgili şu ifadeler yer aldı. NATO uzmanları Libya ve Suriye tanıma sistemlerinin aynı şifreleme algoritmasına sahip olduğunu düşünmüşler. Şifre çözme işi hızlıca ve dikkatsizce yapılmış olacak ki habersiz ziyaret Türk uçağı için başarısızlıkla sonuçlandı.
Suriye ile yaşanacak uçak krizi konusunda Milliyetçi Hareket Partisi'nin MHP kanadının tavrına geliyoruz değerli izleyiciler. Partisinin grup toplantısında konuşan Genel Başkan Devlet Bahçeli, savaş ihtimali en son seçenek olarak düşünülmeli ve küresel güçlerin telkin ve tahrikine gelinmemelidir dedi.
Suriye'nin hasmane
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında Suriye ile uçak krizini değerlendirdi. Suriye'yi kınayan Bahçeli, edindiğimiz izlenimler Suriye tarafından uçağımıza hiçbir ikazın yapılmadığı yönündedir dedi.
Herhangi bir uyarı yapılmadan Suriye hava sahasına girdiği iddiasıyla direkt uçağımızın hedef alınması kabul edilemeyecek düşmanca bir harekettir. Şam yönetimi elbette bunun hesabını vermeli ve bu tavrın karşılıksız kalmayacağı bilinmelidir. Türkiye onun bunun dikleneceği, önüne gelenin mütecaviz eğilimlerine maruz kalacağı yeni yetme bir devlet değildir.
Suriye ile savaşalım çağrılarını da eleştiren Bahçeli, itidal çağrısı yaptı.
Suriye-Türkiye krizinin çözümü diplomasinin imkanlarıyla sağlanmalı ve acilen de hayata geçirilmelidir. Uçak düşürülme hadisesini muhtemel bir savaş için gerekçe olarak görenlere veya aklından geçirenlere fırsat verilmemeli, yanlışı teşvik edecek tercihlerden mutlaka kaçınılmalıdır. Her olayda medyada yer bulup konuşma hakkını herkesten önce kendisinde görenlerin Türkiye'yi savaşa sokmak için Suriye'deki bazı hedeflerin vurulmasını önermelerine dikkat edilmelidir. Bu şahsiyetlerin açık ya da kapalı kimlerin hizmetine yönelik faaliyet gösterdiklerini de Milliyetçi Hareket Partisi gayet iyi bilmektedir.
Sevgili izleyiciler, Suriye'nin düşürdüğü Türk savaş uçağı ile ilgili gelişmeler dünya basınında olduğu gibi Suriye basınında da geniş yer bulmaya devam ediyor. Suriye basını Türkiye'nin NATO'dan umduğu desteği bulamayıp Suriye'ye karşı mücadelesinde yalnız kalacağını yazdı. Suriye basını düşürülen Türk uçağı ile ilgili açıklamalara yer verdi. Suriye ordusuna meydan okudular ifadesini kullanan Suriye gazetesi El Vatan, Türkiye Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun olayla ilgili gerçekleri çarpıttığını yazdı.
El Sevra gazetesinde yer alan bir yorumda da Türkiye'nin Suriye'nin savunma gücünü test etmeye çalıştığını yazdı. Yazıda olayın NATO ile bazı Arap ülkelerinin katıldığı iddia edilen Uçan Kartal tatbikatının bitiminde meydana geldiği belirtildi ve Türk uçaklarının da oluşturulması planlanan uçuşa yasak bölge için keşif yaptığı yazıldı. Suriye basınında konuyla ilgili yer alan haberlerde NATO toplantısında kesin bir sonuç çıkmayacağı ve Türkiye'nin yalnız kalacağı görüşüne yer verildi. Muş-Kulp karayolu kenarına tuzaklanmış 80 kilogram patlayıcı bulundu değerli izleyiciler. Patlayıcı imha edildi ve bölgede araştırma başlatıldı. Hakkari'de de yola döşenen tuzakta anti-tank mayını polis ekipleri tarafından fark edildi. Muş-Kulp Karayolu'nun Keklik Çeşmesi mevkiinde arazi arama tarama faaliyeti yürüten jandarma ekipleri yol kenarına tuzaklanmış ve 4 teneke içerisine gizlenmiş 80 kilogram patlayıcı bulundu. Çevre güvenliğinin alınmasının ardından uzman kişilerce yapılan müdahale sonucu uzaktan kumandalı olduğu tespit edilen patlayıcı madde olay yerinde imha edildi. Bölgede operasyon başlatıldı. Hakkari'de de Depin bölgesinde yol kenarına bırakılan antitank mayını polisler tarafından son anda fark edildi. Facianın eşiğinden dönülürken mayın alınan çevre güvenliğinin ardından etkisiz hale getirildi. Kapanan yol 4 saatin ardından yeniden trafiğe açıldı. Trabzon Düzköy İlçe Jandarma Bölük Komutanlığı önüne bırakılan ve bomba olduğu tahmin edilen cismin patlaması sonucu biri ağır, 3 asker yaralandı ve Van Başkale'de askeri aracın geçişi sırasında mayın patlatıldı.
Trabzon'un Düzköy ilçesi İlçe Jandarma Komutanlığı önüne bırakılan bombanın patlaması sonucu biri ağır 3 asker yaralandı. Sabah saatlerinde ilçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli 3 asker çöp dökmeye gittiği sırada çöp konteynerine yerleştirilen uzaktan kumandalı bomba patladı. Meydana gelen patlamada biri ağır olmak üzere 3 asker yaralandı. Olayda ağır yaralanan Erdoğan Özkartal ambulans helikopterle Düzköy İlçe Hastanesi'nden alınarak önce Trabzon Havalimanı'na, buradan da ambulansla Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'ne kaldırıldı. Diğer iki askerin durumunun iyi olduğu belirtildi. Olay sonrası olay yeri inceleme ekipleri bölgede detaylı bir çalışma başlatırken Trabzon Valisi Doktor Recep Kızılcık, Trabzon Emniyet Müdürü Ertan Yavaş ve İl Jandarma Alay Komutanı Albay Dursun Ertuğrul bölgede incelemelerde bulundu. Trabzon Valisi Doktor Recep Kızılcık patlamanın uzaktan kumandalı bir patlayıcıyla gerçekleştirildiğini söyledi. Patlamanın yönteminin terör örgütünün kullandığı bir yöntem olduğunu kaydeden Vali Kızılcık, uzaktan patlatıldığı için terör örgütünün de bu yöntemi kullandığını biliyoruz. Bu şekilde olabileceğini değerlendiriyoruz. Şu anda kesin bir kanıtımız yok. Tek patlayıcı, patlayıcının ne olduğu belli değil ifadelerini kullandı.
Giresun İl Jandarma Alay Komutanlığı'na bağlı Jandarma Özel Harekat Timleri bölgede operasyon başlattı.
Sevgili izleyiciler, 99 ekranlarında gelişmeleri sizlerle paylaştık. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.